Ama maç sonrasında Qurban Qurbanov Hoca basın toplantısı sırasında aklı fikri Galatasaray'da ve sizdeydi. Size de özel selamları da var, onu söyleyeyim, hem Galatasaray'a hem size. Ee, o sırada aklı fikri maçta bir yandan maçı takip ediyor, bir yandan da dedi ki basın toplantısını bitirirken hadi şimdi Galatasaray taraftarı olalım, Galatasaraylılara destek verelim dedi. Ve salondan çıkarken de bütün herkes alkışladı böyle. Yani o sırada da Ajax maçı oynanıyordu.
Və bir daha məncə suallar bitdi. Qalatasarayın oyunu var. Gedək Qalatasaraya azarkeşlik eləyək. Sağ olun.
Ne diyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Ben öncelikle e, Azerbaycan'a sevgilerimi göndermek istiyorum. E, Azerbaycan Zafer Bayramı, onu kutlamak istiyorum. İnşallah e, onların da e, sahadaki zaferler çok önemli ama e, dışarıdaki zaferler e, çok çok önemli.
Dışarıdakiler de.
İnşallah her zaman kalbimiz, gönlümüz onlarla birlikte aynı duyguları yaşıyoruz. Yani kardeşiz, Azerbaycanlı, Azerbaycanlı kardeşlerimizle hep aynı duyguyu yaşıyoruz. Ee, Qurban Qurbanov da bunlardan biri. Ee, Qarabağ takımı bunlardan biri. Aslında tabii ki biz e, tabii şu anda Avrupa'da mücadele ediyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde beraber mücadele ediyoruz. Aynı duyguları yaşıyoruz. Ee, biz onların maçlarını takip ediyoruz. Onlar bizim maçlarını, maçlarımızı takip ediyor. Çok başarılı bir e, Qarabağ takımı var bir kere. O yüzden Kurban Hoca'yı buradan e, tebrik etmek isterim. Aslında çok uzun yıllardır orada çok büyük işlere imza atıyor.
on sekiz sene.
Biz üç sezon önce bir Karabağ'da, e, Karabağ'la, e, Bakü'de Karabağ'la bir hazırlık maçı oynadık. Gerçekten hem orada onu tanıma fırsatı oldu benim için, hem e, Qarabağ takımını tanıma fırsatı oldu. Yani bu başarıların hiçbirinin e, şans olmadığını düşünüyorum. Yani o günden itibaren yani hem oynadıkları oyun, sağ içi sağ dışı tabii ki o arkadaşlığımız, dostluğumuz ayrı ama yani sportif olarak e, Qarabağ takımının ne kadar iyi olduğunu aslında karşı karşıya oynadığında çok daha iyi görüyorsunuz. O yüzden hani Kurban Hoca'nın ne kadar iyi bir teknik direktör olduğunu e, karşı karşıya bir hazırlık maçı, hazırlık maçı bile olsa orada net bir şekilde görmüştüm. O yüzden e, Avrupa'da yakaladığı başarılar hiç bana sürpriz gelmiyor. Yani bu sene için değil. Geçen sene, önceki sene e, çok şanssız maçlar da geçirdi. Bir Leverkusen maçlarını hatırlıyorum. Gerçekten Leverkusen'i çok rahat şekilde eleyebilecekken çok büyük şanssızlıklar, kırmızı kartlar e, ve bu sene yine iyi başladılar. Benfica maçıyla e, çok iyi bir başlangıç var. E, Chelsea maçı yine önemli bir puan bence. Yani kazanabilirdi de. Yani her zaman kazanmaya yakın bir takım. Belki e, bizle Galatasaray'la e, bunu da eşleştirebiliriz. Yani biz de hep kazanma odaklıyız. Yani Kurban Hoca, Karabağ yine kazanma odaklı ve inanılmaz mutlu oluyoruz tabii ki ve onların bize olan bu ilgisi, bu desteği.
Evet, evet, evet.
Yani maç sonu o videoyu da seyrettik, onu gördük. Görmediğimiz tarafları da var tabii ki ama gördüğümüz tarafında yani tabii ki çok mutlu olduk.
Evet.
Aynı duyguları yaşamak, paylaşmak e, çok önemli, çok değerli ve e, inşallah en kısa zamanda yine bir araya geliriz. Yani böyle tabii fikstürler çok yoğun oluyor. İşte milli oyuncular kamplara gidiyor. Aslında e, bu tür hazırlık maçları çok güzel olmuştu üç sene önce Karabağ'a gittiğimizde. E, Gece bir buçukta indik ve inanılmaz bir e, insan seli havalimanında. Bizi beklediler, bizi karşıladılar.
Şahane.
Yani belki hiç görmediğimiz bir karşılama. E, otele gidene kadar maç günü biliyorsunuz depremden e, etkilenen vatandaşlarımız için bir yardım maçıydı bu. Hem o duygularımızı bizle paylaştılar hem de bir şölen oldu gerçekten, bir gövde gösterisi oldu. İnşallah en kısa zamanda bunu tekrar e, yani tekrarlamak önemli. Bunu inşallah e, en kısa zamanda tekrar yaparız.
Hocam inşallah finalde karşılaşırız ya. Biraz böyle klasik olacak ama ben artık Galatasaray deyince hiçbir şeye şaşırmıyorum. Yani bunu samimiyetimle söylüyorum. Yıllardır Galatasaray'ı takip ediyoruz. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi maçlarını anlatıyorum. Siz varsınız. Sizin büyüklüğünüz, Galatasaray'ın büyüklüğü meşleşince böyle çok farklı şeyler konuşabiliyoruz. Yani ben dedim ya hayallerinize ortak olduk diye. Bir yarı final Galatasaray Karabağ mesela, çeyrek final. Ee, inşallah.
İnşallah. Yani
Ama çok zor olur hocam ya. Evet. Çok zor olur.
yani iki takımın da başarısı çok önemli. Tabii Şampiyonlar Ligi'nde gerçekten çok zor bir e, platform. Yani bu e, hangi takımın nerede kimi eleyeceği hiç belli olmuyor. Özellikle son on altıya kaldıktan sonra. Ama e, bu son on altı içinde tabii ilk yirmide giren, girenlerin biliyorsunuz bir play-off'u var. Yani buralardan çıkmak kolay şeyler değil ama e, tabii ki iki takımın hedefi de e, gidebileceği en yüksek yer olması gerekiyor. İşte bu maç maç e, çok değişiyor. Yani performansınız, o dönemki formunuz, işte oyuncu grubunun sakatlık durumu, e, cezalı durumu ama yani bunların her şeyin, her senaryonun iyi gittiği yerde de e, tabii ki hayallerimizden ödün vermememiz gerekiyor. Yani en yukarıyı, en yükseği hayal etmemiz gerekiyor. Zaten başarılar da e, böyle geliyor. İnşallah her şey çok güzel gidiyor. Hem bizim için hem Karabağ için.
İnşallah çok güzel e, yerlere ulaşırız. Şampiyonlar Ligi. Dediğim gibi yani en büyüklerin olduğu bir lig. En büyüklerin olduğu yerde de gerçekten büyük hedefler, büyük hayaller. E, onun peşindeyiz.
Hocam Karabağ maçlarını seyrediyorsunuz değil mi? Benfica, Atletik Bilbao, Kopenhag.
Seyrediyorum.
Zor da rakipler bir de yani çok zordu.
Seyrediyorum. Ya evet, yani Karabağ demin de söyledim, hiç oyunundan ödün de vermeyen, çok akıllı oynayan, gerçekten çok dinamik, sert ve çok da pozisyona giren bir takım.
Ve Chelsea.
Rakiplerini çok zorlayan bir takım. O yüzden yani hangi takımla oynarsa oynasın bence iç saha dış saha performansı da değişmiyor. Şu da vardır, bazı takımlar iç sahada çok iyidir. Bazı dış, takımlar dış sahada çok iyidir. Yani Karabağ'da hem iç saha hem dış saha performansını çok eşleştiriyorum. O yüzden bu da demin de söyledim yani Kurban Hoca'nın başarısını gösteriyor.
Hocam yedi sene önce Chelsea ile oynadılar. dört sıfır altı sıfır kaybettiler. yedi senede üstüne koya koya siz de bahsettiniz.
Evet.
Yani bu bir artık hani hocanın tesadüf olmadığı başarılarının ve şimdi Chelsea ile iki ikilik beraberlik.
Evet.
Yani Enzo Maresca da söyledi. Eski Karabağ değil diye. Futbol böyle bir şey değil mi hocam?
Evet.
Sabır çok önemli.
Bence devamlılık da çok önemli.
Yani devamlılık.
O yani Kurban Hoca'nın uzun yıllar orada olması, aslında takımın üzerine koyarak götürmesi, Avrupa'daki başarılar aslında futbol için çok güzel bir örnek. Yani bizim bunu bu tabii ki Türkiye'de yaşama şansımız yok. Belki e, iki bin yüz yılında falan olabilir ama yani Türkiye'de yaşama şansımız yok ama gerçekten yani bunu Avrupa'da da yaşıyoruz. Tabii futbol başarıya odaklı. E, Kurban Hoca da çok başarılı olduğu için o şekilde devam ediyor. Ama güzel olan da bu aslında. Yani o devamlılık, üstüne koyarak gitme, takımı tanıma. O yüzden yani iyi bir bence şey, futbol için de güzel bir örnek. Yani o Karabağ ve Kurban Hoca'nın hikayesi de bence futbol için de çok önemli bir hikaye.
Hocam.